I take you to the candy shop.
Fenomen Bey acılı menemen yersin. Bir de şırdan var yolluk eder. Oyalan, benden uzakta biraz oyalan. Bunu duyunca deme vayalan. Kıskan TikTok'ta pis yorum at. Size veremem prim.
Bugün neyi fark ettim biliyor musun? Ben seni çok severim, sen beni çok sevmezsin ya. Senle benden olmaz lan. Vallahi senle benden olmaz. Ben sana sarılırım, sen sarılmazsın. Ben senin için sigara gibi yanarım, sen yanmazsın. Ben senin için
Kimleri yerine koyarmışım ben kal dedikçe aktı gözümden yanar içim. Sen sanar kime dokunursa ellerim bugüne kadar kimleri yerine koyarmışım ben kal dedikçe aktı.
Cinsiyetin erkek olabilir ama adam değilsen bacım sayılırsın.
Oh baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie.
Akşam bana gelsene.
Evlenmeden olmaz Fatih. Alo Fatih, ne yapıyorsun?
İyiyim, evdeyim, oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi benden de. Akşam sana geleyim mi?
Evlenmeden olmaz demiştin.
Ya ben sana söylemeyi unuttum. Ben evlendim.
Muhittin evde mi lan? Borcu var bize.
Evde. Hatta arkamda duruyor.
Dalga geçme lan. Sıkın lan şunu.
Niye sıkıyorsunuz oğlum? Adam doğru söylüyor.
Muhittin abi.
All around town, people trying to get down.
Ya işte öyle güzelim. Sana ağladım şarkının remixini açıp patlamasını da bilirim.
Sen gideli her şey renginden oldu.
Bir Fransız atasözünde der ki, felaketler ard arda gelir.
Aa, karakterin mi bitti? İban yolla, ben sana bağışlarım.
Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriya.
Haydi güzelim, şeker ezelim. Bu sene de bekar gezelim. Bu sene
I take you to the candy shop.
Maşallah Ecrin, yaza yine ayı gibi giriyorsun.
Sana da maşallah abi. Sen de yaza bayağı zayıf giriyorsun.
Tabii, ne sandın?
Ama karakter olarak zayıf.
Yine hüsran her daim, feryat figan kalbim.
Bir şey soracağım sana.
Tabii, dinliyorum.
Beni ne kadar seviyorsun?
Senin beni sevdiğin kadar.
O zaman hiç sevmiyorsun.
Var mı senden hala önünde duvarlar, tipe baktım hala yine düştüm.
Benim güya dünyasında dünyamı yaktı dünyasını da. Yaşanılanlar sanki rüya, yaşanılanlar açtı güya.
死んでいる。